Evet, Offroad Kulüp Türkiye'de yine güzel bir akşamdan herkese merhaba. Şu an yağmurlu, çamurlu, zorlu bir parkurda araçlarımız. Evet, araçlarımızın hepsi birbirinden güzel. Değerli arkadaşlar, bu güzel videoların devamları için Offroad Kulüp Türkiye yazıyoruz. Ve de kanalımızı kanalımızı eee, beğenip abone oluyorsunuz. Bu güzel videoların devamlarını oradan takip ediyorsunuz arkadaşlar. Muhteşem bir manzara, harika bir yağmur. Araçlarımızın hepsi birbirinden değerli. Grand Cherokee dört sıfır, Mitsubishi L iki yüz, Kia Sorento, Tazmanya Murat, Frontera Murat namı diğer abim. Mehmet abim var orada. Şahanı Büyük Suzuki. Harika bir akşam geçiriyoruz. Bütün dostlarımıza teşekkürler. Evet, dediğimiz gibi arkadaşlar, bu muhteşem videoların devamı için Offroad Kulüp Türkiye YouTube kanalına abone olup beğeniyorsunuz, yorum yapıyorsunuz, paylaşıyorsunuz. Devamı geliyor. Evet, Dozer burada, Dozer Kia. Bu da Baron. Baronumuz bu da. Full donanım araçlarımızın hepsi birbirinden değerli. Bu muhteşem güzellikleri. Evet. Baron'un babası Özgür Usta. Evet, şorokemiz önden yol açmaya gidiyor şu anda. O yol açacak şoroke. Arabalar sürünüyor resmen ya. Resmen sürünüyor araçlar. Evet, araçlarımıza biniyoruz şu anda.
Umut dolu adımlar koşuyor.
Oh. Ferdi Baba eşliğinde offroad'umuza devam.
Bunca çile dertten sonra.